sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim selsiz bağırım? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim selsiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar sana yanmayan yıldızı semalarda istedim. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinleme. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbinden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yolu istemem. Yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim. Kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin sinayı birde. Yoksa neyime? Bu fethi istemem. Mısır'ı istemem. Cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im. Önündeyim İstanbul'un um. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem. İstanbul'u istemem. Ben bir garip yonusum. Yazdığım sensin. Yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendi. Senden de senden başka efendi istemem. Sevgili istemem. İstemem.